Uludağ sırt hattındayız.
Monkey Temple and anything else you might suggest.
Hanoi'den Halong Bay'a gitmek üzere şehirden otobüsle alındık.
I have two days. Oh, I also want to go to
İki buçuk saatlik bir yolculuktan sonra bir cruise yolcu gemisine aktarma yapacağız ve Halong Bay körfezinde bir günlük geziye gidiyorum.
Have any info or you want to set me up, that's great. Let me know.
Vietnam deyince Kuzey Vietnam'da en çok bilinen, doğal güzellikleriyle en çok tanınan Halong Bay. Benim de gezi hedefimde olan bir yerdi.
Go to the uh, shop called L O T T E.
Hava kapalı, güneş yok. Öğleden sonra parçalı bulutlu bir hava veriyor.
That's where they have like peanuts and coffee and everything. Like, I don't think today we'll have time.
Şansımıza, çünkü iki gün sonra hava daha da bozuyor. Yolda da mola vererek üç saatlik bir yolculuktan sonra gemimize binmek üzere limana girdik. Teknemiz bu olabilir. Evet. Burada yine açık. Neyse, meyveleri vesaire. Biz meğer.
And uh, one more, sir. Sit here, please.
Okay.
Okay. Uh, sir.
Gemiye gelir gelmez bir kahvaltı niteliğinde açık büfe bir şeyler yedik. Şimdi üst katlara çıkıp üst katlardan da çevreyi e, görüntülemek istiyorum. Mesela şu görüntülere bak. Yemek faslından sonra adaları geziye çıktık. Çıktık. Burada iki tane adaya çıkacağız. Sonra bir kanoyla yüzme var. Yüzme var, kano gezisi var. Bir mağara var ziyaret edeceğimiz.
Halong Bay, Halong Körfezi tektonik bir bölge. Zaten yapıdan belli olduğu gibi bir çökme sonucunda ortaya çıkmış olan sığ bir deniz ve denizin içinden yükselen binlerce kütle, kaya kütlesi diyelim. Kireç taşı kaya, kayacıkları bunlar. Ee, kireç taşı kayacıkları bölgeye verdiği doğal güzellikleriyle de UNESCO Dünya Mirası listesinde yer alıyor. İnsanlar çok fazla ziyaret ediyorlar bu bölgeyi. Evet güzel belki ama benim de şansıma havanın açık olmadığı, denizin renginin bile e, iyi görünmediği bir zamana denk geldim. Sağlık olsun. Çünkü yarından itibaren yine e, bir gün sonra hava iyice daha da bozuyor. Evet, ısı on on iki derece düşüyor. Halong Körfezi'ni de görmüş oldum ama Vietnam'a gelirseniz ziyaret edilir mi? Edilir. Ben bir daha eder miyim? Emin değilim. Çünkü buraya geleceğime gidin temiz denizlerde, pırıl pırıl sularda gezin daha iyi. Halong Körfezi'ni kendime bir ziyaret etmek için bir hedef olarak koymuştum. Bugün bunu gerçekleştirmenin mutluluğu içindeyim. Hayal kırıklığı yaşıyor muyum? Yaşıyorum. Tabii deniz çok pis. O kadar pis ki. Yani şu denize girmek istemezsiniz. O Tayland'ın billur gibi sularını insan arıyorsunuz. Yani arıyorsunuz. Yani Filipinlerin olsun, Tayland'ın, Kamboçya'nın adalarını. Maalesef burada kirlilik en üst seviyede. O alanları çekmek istemedim. Biraz sonra bu mağaraya çıkacağız. İşte bu turların içerisinde bir mağara, kayak, kano, yüzme gibi çeşitlendirerek bir pazar oluşturmuşlar. Tabii insanlar da bu pazarı satın alıyorlar. Bugüne kadar bir mağarada gördüğüm en büyük galeri. Evet, bu kadar büyük bir galeri ilk defa görüyorum.
Bu mağaralar cumhuriyeti gibi oldu. Biri başlıyor, biri bitiyor. Biri bitiyor, biri başlıyor ama bir de olağanüstü büyüklükte galeriler. Hem dikit ve sarkıtların güzelliği ayrı. Evet, gerçekten bugüne kadar Uzak Doğu'da gördüğüm en güzel mağara diyebilirim. Yani baştan küçümsedim ama gerçekten güzelmiş. Çok büyük bir mağara. Yani bir galeriden çıkıp bir başka galeriye giriyorsunuz ve bugüne kadar gördüğüm bir mağaradaki en büyük galeri diyebilirim. Şuraya bakar mısınız? Yani muhteşem. Bu kadar büyük bir mağara galerisi Krabi'de görmüştüm ama bu kadar değildi tabii. Bu yani bu çok büyük bir galeri. Yani o kadar mağara gezdim ama bu kadar görkemlisini de ilk defa görüyorum. Evet, tabii. Evet. Mağarayı gördükten sonra Halong Körfezi gölgede kaldı. Bu mağara çok ihtişamlı. Tabii bölgede binlerce denizin içinden yükselen kayacıklar var. Mağara gezisini tamamladık. Şimdi de gemimize geliyoruz. altmış dolarlık bir aktivitenin içinde mağara gezisi, bambu bot gezisi ve kayak gezileri var. İleride de görüldüğü gibi. Ben de biraz sonra gelip o kayaklarla gideceğim. Bu da bambu bot olarak tanımlanıyor. Doğanın güzelliği karşısında söyleyecek kelime yok. Çünkü o jeolojik yapı belki de gerçekten dünyanın nadir yerlerinden birisi. Ancak temiz değil. Vietnam deyince bunu başaramamışlar. Vietnamlar maalesef e, bu böyle görmekten dolayı üzgünüm. Bir daha buraya gelir miyim? Asla gelmem. Temiz değil. Çünkü benim daha önce gittiğim yerlerde bu kadar kirli bir deniz görmedim. Karşı mağaraya giriş yapacağız.
Bu kayalık yapılar mağara geçişleriyle bir kayanın içinden farklı bir alana geçmeye izin veriyor. Bir de ekibimize bakalım. Kalabalık bot. Evet. Yani o cam gibi Barakuda lagunlarını düşündüğüm zaman Gizli Lagun, Barakuda Lagunu Filipinler'de, yani cam gibi metrelerce denizin içini görebiliyorsunuz. Burada öyle bir imkan yok maalesef. Bu deniz öyle temiz değil.
Evet, yanaşıyoruz. Bu kadar dar alana girecek ve yanaşacağız. Haydi bakalım. İki teknenin arasına giriyoruz. Teknemiz kıyıya yanaştı. Şimdi buradan da Hanoi'ye dönüş yapacağız. Yaklaşık üç saate yakın bir yolculuğumuz var otelimize ulaşmak için.
Okay, so take a photo where you are, and then uh, you see the happy Buddha there? Stay somewhere near the happy.